Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün Samsung etkinliğindeyiz. Galaxy S21 ailesiyle birlikteyiz. Şu anda gördüğünüz en sağdaki mat siyah rengi Galaxy S21 Ultra, diğeri Plus ve şu an sizin sağınızda görünen de Galaxy S21 serinin giriş modeli. Biz bayağı bir ilk izlenim olarak tasarımlarını beğendik aslında. Mat bir hissiyatı var ilk dokunduğumuzda. Ben en çok ondan etkilendim başlangıçta. Özellikle bu mat siyah rengi bayağı böyle sofistike duruyor. Tasarımda zarafet arıyorsanız belki ilginizi çekecek bir detay da olabilir. Serinin en önemli özelliklerinden bir tanesi aslında Samsung'un Türkiye'ye getirdiği ilk 5G telefonlar olması. 5G teknolojisine sahip bir cihaz ilk defa Türkiye'ye geldi Galaxy S21 ailesiyle birlikte ve burada da bize söylenen şey bu sene 5'leri çok duyacağız. Exynos 2100 işlemciyi kullanıyor bütün cihazlar, bütün seri. Exynos 2100 de zaten Samsung'un kısa bir süre önce tanıttığı yeni nesil işlemcilerinden bir tanesi. O da 5 nanometre fabrikasyon üretim sürecini kullanıyor. Dolayısıyla aslında son zamanlarda da sık sık mobil cihazlarda 5 nanometreleri de duymaya başladık. En hızlı işlemcilere, mobil işlemcilere bu seriyle erişim sağlayabileceğiniz anlamına geliyor. Bu da tabii ki de önemli detaylardan bir tanesi. Seriyle ilgili en çok merak edilen şeylerden bir tanesi de aslında kısa bir süre önce bu bilgiler birazcık böyle kulağımıza çalınmaya başlamıştı. İşte seride bir S Pen desteği olacak mı? Sürekli S21 serisinin S Pen'li fotoğraflarını gördük. S21 Ultra bu sene S Pen desteğiyle geldi. Ama S Pen'in kutudan çıkmadığının altını çizelim. Bununla birlikte cihazda da herhangi bir S Pen girişi yok. Diğer yandan gene cihazla birlikte bir kılıf alabiliyorsunuz. Kılıfa da S Pen bölümü yerleştirmişler. Dolayısıyla aslında kılıfla kullandığınızda da çok fazla S Pen girişinin yokluğunun da eksikliğini hissedeceğinizi zannetmiyorum kişisel olarak. Bunun dışında kutuyla ilgili de çok fazla dedikodu vardı. Samsung şarj adaptörünü çıkaracak mı kutudan diye. Bu sene de bildiğiniz gibi artık şarj adaptörleri zaten kutudan çıkmamaya başladı. Çevre dostu bir hamle olarak markalar bunu yapıyor. Eski adaptörler giderek artan oranda çöplere gitmesin diye. Bu cihazda da aynı şeyi görüyoruz. Sadece Type-C kablosu kutudan çıkıyor. Şarj için kullanabileceğiniz. Onun dışında isterseniz eski bir adaptörünüzü kullanabiliyorsunuz ya da yetkili bir Samsung satıcısından gene adaptörünü satın alabiliyorsunuz. Zaten bildiğiniz gibi uzun bir süredir jack girişi de cihazlarda mevcut değil Samsung'da. Dolayısıyla eğer kablolu bir kulaklıkla kullanmak isterseniz Type-C girişi olan bir kulaklığı değerlendirmenizde fayda var. Ama biz burada ne gördük? Hemen önünde bir Galaxy Buds Pro gördük. Evet, gördüğünüz gibi Galaxy Buds Pro'lar da önünde. Bence renkleri de çok tatlı duruyor. Onunla ilgili detaylar da kısa bir süre sonra gelecek marka tarafından. Bugünkü ana konumuz onlar değil aslında. Biraz daha S21 ailesine fokus olmuş durumdayız. Bu noktada şarj özelliklerini de merak ederseniz eğer Ultra 5000 mAh'lik bir bataryayla geliyor. Mobil cihaza göre tabii ki oldukça iyi bir batarya kapasitesi. Plus Ortada gördüğünüz model 4800 mAh kapasitesinde bir bataryayla geliyor. S21 serinin giriş modeli de 4000 mAh kapasitesinde bir bataryaya sahip. Dolayısıyla batarya anlamında da ümit vaat ettiğini söyleyebilirim. Peki ben bu bataryaları ne kadar hızlı bir şekilde şarj edebileceğim derseniz de 25 wattlık bir hızlı şarj desteği var serinin. Bununla birlikte 15 watt kablosuz hızlı şarj desteği de var. Dolayısıyla aslında sizi birazcık da böyle prizden de bağımsız kılabilecek bir tarafı var. O da bence çok önemli. Ekran boyutlarını merak ederseniz de S21 6.2 inç büyüklüğünde, S21 Plus 6.7 inç büyüklüğünde, S21 Ultra'da 6.8 inç büyüklüğünde bir Dynamic AMOLED ekranla geliyor. Dynamic AMOLED ekranda biraz daha geliştirilmiş bu seriyle birlikte artık daha az mavi ışığı göze ulaştırarak daha doğru renk verebiliyor. Dolayısıyla mavi ışık bildiğiniz gibi artık sıkıntılı bir konu. Özellikle uzun saatler cihazlarımıza bakıyoruz, bilgisayarlarımıza bakıyoruz. Çok fazla ekranla muhatap oluyoruz. Dolayısıyla mavi ışığın artık gözümüze daha az ulaşıyor olması, böyle teknolojilerin hayatımıza girmesi de bence çok önemli. Tabii ki yeni bir akıllı telefon çıktığında da hepimizin artık yeni nesil sosyal medya kullanıcıları ve Z kuşağı olarak en çok merak ettiği şey bunların kamerası nasıl olacak? Yani bize nasıl görüntüler verecek gibi bir yaklaşımımız oluyor. Kamera modülünde alüminyum malzeme kullanmışlar. Dolayısıyla bu da kamera modülünü çok daha dayanıklı hale getiriyor düşmelere karşı da. S21'de ana kameramız 12 megapiksel çözünürlük sunuyor. Onun dışında 64 megapiksellik bir telefoto lensimiz var. Ama o lensi de ana kamera olarak kullanabiliyorsunuz ki bu da oldukça önemli bir detay. Dolayısıyla ana kamerayla çektiğiniz görüntülerin çözünürlüğü de o oranda yükseliyor tabii ki. Ayrıca 120 derece açıda çekim yapabilen gene 12 megapiksellik bir ekstra geniş açı lensimiz var. S21 Ultra'da da aynı kamera kurulumu zaten serinin giriş modelini takip ediyor. F değerlerimizin de yani diyafram açıklığında 1.8 seviyesinde olduğunun altını çizelim. Ultra'da tabii ki kamera kurulumumuz biraz daha böyle hareketli bir hal almaya başlıyor. Bunda 4 tane lens bulunduğunu görüyoruz. Ana kameramız bu sefer 108 megapiksel çözünürlüğünde, yani çözünürlük değerimiz tabii ki de daha da yükseliyor. Ayrıca 10 megapiksellik bir telefoto lensimiz var. 10 megapiksel bir telefoto daha lens eşlik ediyor kamera modülünde ana kameraya ve ayrıca gene 12 megapiksellik bir ekstra geniş açı lensimiz var. Ultra'da da gene ana kameramızın 1.8 değerinde bir diyafram açıklığı var. 4K 60 karede 4K video kaydı yapabildiğinin ve optik görüntü sabitleyicisinin olduğunu da altını çizelim. 60 kare 4K artık bence oldukça iyi bir standart haline geldi. Böyle mobil cihazınızda 60 kare 4K'da gerçekten pek çok platforma içerik üretebilir hale geliyorsunuz. Bu da tabii ki de gene günümüz kuşağı için oldukça önemli bir detay. Ayrıca S21 ve S21 Plus'ın ön kamerasında 10 megapiksellik bir çözünürlük görüyoruz ve daha da önemlisi 4K 60 kare video kaydı desteği ön kamerada da ve hatta arka kameradaki tüm lenslerde de bize eşlik ediyor 4K çözünürlük. Dolayısıyla bence oldukça yüksek bir avantaj. Ultra'nın ön kamerası ise 40 megapiksel çözünürlüğünde. Cihazların hepsinde ayrıca ana kamerada 24 karede 8K'da çekim yapabiliyorsunuz. 8K Yani izleyebileceğiniz ekran sayısı sınırlı. Her videoda söylüyoruz ama böyle bir cihazda bu destek olması da bence oldukça olumlu bir avantaj. Çünkü geleceğe bakıyorsunuz anlamına geliyor bu. İleride 8K'lar biraz daha hayatımıza girdiğinde cebinizde bir S21 modeli varsa siz de tabii ki de o teknolojiden yararlanabileceksiniz. Kameradaki en önemli özelliklerden bazıları da yönetmen bakışı özelliği olması. Yönetmen bakışında ön kamerayı ve arka kamerayı aynı anda kullanabiliyorsunuz ve çekeceğiniz görüntünün ön izlemesini de görebiliyorsunuz. Bu da tabii ki de cihaz bizim ofisimize geldiğinde özellikle inceleyeceğimiz özelliklerden bir tanesi olacak. Bununla birlikte bir zoom kilidi özelliği var. 10x optik zoom yapabiliyorsunuz ve 100x'e kadar da bunu dijital zoom olarak arttırabiliyorsunuz. 10x optik zoom da oldukça iyi bir değer bence. Zoom kilidinde de 20x'ten sonra elinizin titreşimiyle neden olacak o net olmayan fotoğraflardan sizi biraz daha kurtaran bir teknoloji var aslında. O noktada zoom'u kilitliyor cihaz ve böylece siz de aslında 20x'ten sonra daha stabil görüntüler elde edebiliyorsunuz. Ekrandaki küçük bir pencereden de aynı zamanda tam olarak ne çektiğinizi de rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. RAM ve depolama alanı noktasında da S21'de ve S21 Plus'ta 8 GB'lık bir RAM görüyoruz. Ultra'da 12 GB'a çıkıyor RAM kapasitemiz. Artık bence bazı bilgisayarlarda bile 12 GB'lık RAM <laughs> kapasitesi yok. Dolayısıyla bu da bence performans anlamında oldukça umut vaat ediyor. Dahili depolama alanını merak ederseniz de 128 GB'lık bir dahili depolama alanı var S21'de. Plus'ta ve Ultra'da da gene 128 GB dahili depolama alanı var ve 256 GB dahili depolama alanı seçeneğine de eğer isterseniz belli bir ücret farkı ödeyerek erişebiliyorsunuz. RAM'lerin DDR5 RAM teknolojisini kullandığında altını çizelim. Cihazların ağırlığı noktasında da sırasıyla 171, 202 ve 228 gramlık bir ağırlığımız var. İlk izlenim olarak benim en çok dikkatimi çeken şey ekran tasarımı oldu. Çerçeveler oldukça ince görünüyor ve kamera bölmesi de delikli bir ön kameramız var. Tasarım anlamında zaten oldukça güzel göründüğünü söylemiştik. Mat siyah özellikle bence bayağı iyi gözüküyor. Ortadaki renk büyük ihtimal Türkiye'ye menekşe olarak çevrilecek diye söylendi bize de. Burada da böyle toz pembeye yakın bir renk tasarımımız var. Serinin oldukça renkli de göründüğünü söyleyebiliriz. Bence söylediğimiz gibi tasarıma eğer çok dikkat ediyorsanız sizin için önemli detaylar olacaktır bunlar. Ben kişisel olarak dikkat ediyorum artık. O kadar para verdikten sonra cebimde böyle kaba görünen bir şeyi taşımak istemiyorum. Dolayısıyla o anlamda da bana çok umut verici gözüktü. Özellikle bu kontrast renklerdeki kamera modülleri bence çok tatlı görünüyor. Bugün Samsung etkinliğindeydik. Galaxy S21 ailesine ilk bakış gerçekleştirdik. Samsung'un bu seneki ilk amiral gemisi bizim için oldukça umut vaat edici gözüküyor. Tabii ki bu bir ilk bakış videosuydu. Aslında ilk izlenimlerimizi paylaştık sizinle. Dolayısıyla böyle çok fazla detaylarını anlatmadık. Tabii ki seri ofisimize geldiğinde özelliklerini de daha detaylı bir şekilde anlatıyor ve inceliyor olacağız. Sizler için güzel güzel deneyimliyor olacağız. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Kapatmadan videoyu beğenmeyi, Tekno Safari YouTube kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve aşağıdaki yorumlar kutucuğunda bizimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.